Evet arkadaşlar, herkese selam. Şimdi Philips'ten bir kargomuz geldi. Birlikte açalım. Çok heyecanlıyım. Ne zamandır istiyordum. Şimdi nasip oldu. Kahve delisi olduğumu biliyorsunuz zaten. Çok seviyorum her türlü kahveyi. Ve ta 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 tam. Filtre kahve makinesi aldım Philips'in. Ne zamandır dediğim gibi istiyordum. Ve şimdi almak nasip oldu. Hadi gelin birlikte açalım. Bu on beş bardak. Bir de bunun on bardaklık olanı vardı. Komple siyah olan. Ama ben bu on beş bardaklığı tercih ettim. Yani fiyatı da şu an bence gayet iyi. Link olarak ekleyeceğim. Siz de bakarsınız ihtiyacınız varsa. Zaten eve gidince de birlikte deneriz. Şu an kamera başında Sevoş var.
Hello arkadaşlar.
Aa, bayağı güzel duruyor.
Inox.
Evet, inox aldım. Siyahı bence biraz kötü duruyordu. Bu daha güzel. Daha kaliteli duruyor. Bu arada bunun için, e, bunun için kahve şeyi de almam gerekiyor. E, kağıt.
Aa, bir kahve şeyi mi aldın? Hadi güle güle kullan.
Sağ ol canım. Güzel. Şunu da açalım. Gayet büyükmüş. Şuraya koyayım mı? Çok aşırı aşırı büyük durmuyor bu arada, değil mi?
Hayır, gayet güzel.
Ay çok tatlı. Çok güzel. Şeyi büyükmüş yalnız haznesi. Zaten bakın burada yazmışlar. iki üç kişilik, dört altı kişilik, altı dokuz kişilik, sekiz on iki, on on beş kişilik diye. Çok tatlı. İçinde başka bir şey var mı? Bakıyoruz. Yok. İnsan bir kağıt şeyi yollar. <laughs> Hediye olarak. Bir, bir kahve yollar insan. <laughs> Philips'e buradan sesleniyorum. Ya bir kağıt neydi işte bunun içine koyuluyor ya. Ya bir kağıt yollar ne bileyim. Bu yüzden Nespresso çok güzel. Bak Nespresso kapsül de yolluyor yanında şöyle. on ikili mi yirmi dörtlü mü ne kapsül de yolluyor. Ama gelsin bir kapak fotoğrafı. Güzel, bununla birlikte sizle bir demleme yapalım. Bugün ya da yarın. Kapat. Kapat.
Evet arkadaşlar, kahve makinemi da şöyle koydum. Çok güzel, diğer makinelerimin yanında yerini aldı. Bu arada bugün günlerden pazar. Herkese mutlu, keyifli pazarlar diliyorum. Şurada da kapsül kahve e, boş kutusu var. Oraya belki şimdi filtre kahve koyabilirim. Bu arada Migros alışverişi yaptım. Şöyle yarın arkadaşım Sena geliyor. İki gün kadar bizde kalacak. E, normalde Fethiye'de kendisi. Fethiye'de yaşıyor. İş için gelecek. Şöyle yoğurt söyledim. Starbucks'ın House Blend'ini söyledim. Bu çok güzel e, fındık kakao aromalı arkadaşlar. Yumuşak içimli, tavsiye ederim. Kolombiyası da çok güzel. Kolombiya biraz daha e, karamelli. Bu kakaolu hem de daha yumuşak içimli, tavsiye ediyorum. Bu kavrulmuş fındık. Kolombiyası normal fındıklı. Sonra şöyle hindi salam söyledim. Yumurta söyledim. Dolma söyledim yarın için yaparım diye. Çikolata sos söyledim. Bir tane tatlı yapmayı düşünüyorum. Senoş'um çünkü çikolata tatları sever. Bir tane muz söyledim Oğuz Atiş'e. Bir de şöyle Tchibo'nun filtre kahve e, şeylerinden söyledim. Kağıtlarından söyledim. Bayağı iyiydi fiyatı. kırk altı lira kadar. seksenli arkadaşlar. Şimdi diyorum ki şöyle taze taze çekilmiş kahvemizle güzel bir filtre kahve içelim. Ne dersiniz? İlk defa deneyeceğim ben de. Birlikte deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi bol çikolatalı ıslak bir kek yapıyoruz. Bu tarif gerçekten çok güzel oluyor. Onun için üç tane yumurtamızı şöyle kaba boşaltıyoruz. Bir su bardağı şekerle güzelce çırpacağız. Şekerimizi de şöyle. Şimdi güzelce çırpmaya başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bembeyaz oldu. İyice çırptık. Şimdi yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da süt ekliyoruz.
Şimdi tekrardan çırpalım. iki su bardağı un ekliyoruz. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. üç çorba kaşığı da kakao ekliyoruz arkadaşlar. Bir. Zaten şu Migros'un kakaosunda elli gram tam üç çorba kaşığı çıktı. Şimdi bunları güzelce karıştırıyoruz. Zaten kek hamurumuz artık hazır. Birazdan da sosunu yapacağız. Pişerken sosunu yaparız. Kek de ılık olacak, sos da ılık olacak. Öyle birbiriyle buluşturacağız. Evet, bakın şöyle kek harcımız hazır. Bayağı sıvı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane borcamım var. Buna döküyorum. Fırında yüz seksen dereceye ayarladım. otuz beş kırk dakika arasında pişecek. Şimdi bir yandan da spatula arıyorum. Şöyle bir sıyıralım. Şu spatulalar o kadar iyi ki bu sıyırma konusunda. Anlatamam size. Fırından çıkardıktan sonra kürdanla deleceğiz. Ilımaya bırakacağız. Şimdi ben zaten pişmeye bir on on beş dakika kala sosu da hazırlayacağım. O da ılır. Kek ılıyana kadar. Evet, şimdi şöyle vuralım. Kabarcıkları çıksın. Kekimiz güzel kabarsın. Şimdi fırına gidiyor. Bu arada dün akşam da şöyle tarhana çorbası yaptım. Bir de bezelye yaptım. Ne zamandır canım bezelye istiyordu. Bugün bunları yeriz. Yarın kalırsa işe götürürüm. Ee, kıyma çıkarttım. Şurada göstereyim şöyle. Bir de Migros'tan da biber dolması söylemiştim ya. Güzel şöyle bir e, biber dolması yaparız. Senoş da sever. Yarın yeriz. E, bir de zeytinyağlı yaparım belki. Taze fasulye var buzlukta. Onu yaparım.
Bu arada kendimi hiç göstermedim. Tam bir ev halindeyim şu anda. Çok böyle makyajım falan yok ama artık idare edin arkadaşlar. Netledi mi? Heh. Ee, bu şekilde işte hazırlık yapıyorum yarına. Birkaç bir şey yaparım. Belki annem de bir şey yapar zaten. Öyle birleştiririz hepsini. Senoş'um da iki gün bizde kalacak. Hasret gidereceğiz. Zaten tanıyorsunuz onu da vloglarımdan. Ee, göstereceğim onu size de geldiğinde. Öyle hazırlıklara o zaman tam gaz devam edelim. Belki yarın bir de şey yaparım. Erişte yaparım, tereyağlı, güzel olur. Ee, çorba kalırsa yarın yine çorba yeriz. Öyle zaten birlikte size de göstereceğim neler yapıyorsam. Ee, çamaşır var bu arada. Kaç posta valla? üç dört posta bir çamaşır yıkadım. Bir yandan kurutmaya atıyorum. Kurudukça katlıyorum. Evi süpürdüm. Sadece bir silme kaldı. İşte tuvaletleri falan temizledim. Öyle zaten çok dağınıklık yoktu ama Oğuz Ata sağ olsun. Oyuncaklar, onlar bunlar bir güzel dağıtıyor her şeyi. Onun arkasından topluyorum. Sürekli bir toplama halindeyiz. Öyle. Ee, o zaman devam edelim. Şimdi sosunu da hazırlayalım. Birazdan onu da kaynamaya bırakırım. Bir su bardağı süt. Şöyle. Yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ. Sıvı yağ, toz şeker de koyalım. Şöyle sıvı yağ. iki yemek kaşığı da kakao koyacağız. Ee, çok kakaolu seviyorsanız üç yemek kaşığı koyabilirsiniz. Tamamdır. iki yemek kaşığı kakaomuzu da koyduk. Şunu bir sıyıralım. Yazık günah, içinde bayağı kalıyor. Hı. Bir yandan da etrafı toparlıyorum. Sonra birikince çok zor oluyor toplaması.
Evet, şimdi şöyle. Bunu şimdi sadece karıştıracağım. Dediğim gibi kekin pişmesine yakın bunu açarım. Böyle daha iyi olur. Of, baksanıza çok güzel gözüküyor ya. Bayılıyorum gerçekten bu tarife. Evet, şimdi artık dolmayı hazırlamaya geçtim. Şöyle el rondoma bir tane soğan, iki diş de sarımsak attım. Şimdi bunları bir güzel çekeceğim. Kıymam da yani iki yüz elli gram kadar var. Fazla yapmayacağım. Evet, güzelce çekti. Herkese tavsiye ediyorum bu arada, aldığım günden beri. O kadar pratik bir şey ki. Biber dolması yanında yoğurt var ya, bayılıyorum. Sevmeyen yoktur diyeceğim de mesela benim eşim sevmiyor. Biber dolması çok aramaz. Yani zeytinyağlı olacak da belki patlıcan falan seviyor. Oldu. Zeytinyağı katalım. Bitmiş. Zeytinyağı, nar ekşisi. Bulgur atacağım bu arada. Tuz, karabiber, biraz şöyle kırmızı biber atacağım, toz. <coughs> Ay, boğazıma kaçtı. <coughs> Biraz nane atalım. Domates salçası atıyorum. Biber salçası. Bu Adana'dan Emel anne getirmişti. Şöyle bol bol atalım. Bir de konserve domatesden koyacağım. Şöyle. Bu da anneciğimin yaptığı şöyle güzel domatesden.
Şöyle bayağı bir koydum. Size Oğuz Atiş'i göstereyim bu arada. Çok tatlı oyun oynuyor. Çocuklarla formasını giydi. <laughs> Kramponlarını giydi. Bakın. Oh kurban olduğum ya. Topları havuza kaçmış. Çok tatlı. Bulgur katıyorum. Keki görseniz öyle bir kabardı ki ve çok güzel kokuyor. Şöyle biraz daha yeterli. Şimdi bunu karıştıralım. Bu arada biraz sumak da atalım. Güzel ekşilik veriyor. Oğuz Ata'nın dışarıda olması bazen o kadar iyi oluyor ki arkadaşlar, bütün işlerimi hallediyorum. Mesela şu an Oğuz Ateş olsa mümkün değil bunları yapamazdım. Sağ olsun Oğuz Ata'yla bir kek yapıyoruz zaten. iki saat sürüyor. Şimdi karıştırma zamanı. Bu ara bakliyat kapları da bayağı iyi oldu. Hemen bitiyor. Onu yıkıyorum. Zaten yıkanmış olanlar var. Hemen değiştiriyorum. Böylelikle bayağı hepsi de temizlenmiş oldu. Yani bakliyatlar da azalmış. Azaldıkça hemen değiştirdim. Böceklenmemesi için de bizim evde çünkü biraz böcek oluyor. Şöyle üstüne tuz serpiyorum. Bilginiz olsun. Veya defne yaprağı da koyabilirsiniz. Unlara falan ben defne yaprağı da koyuyorum çünkü. Sosumuz da, sosumuz da şu anda pişiyor. Altını açtım. Çamaşır bitti bu arada. Evet, şimdi güzelce dolma biberlerini de yıkadım. İçlerini de oydum. İçimiz de hazır. Artık şimdi doldurma zamanı. Sosumuz da bu arada güzelce kaynadı. Şimdi kenara bırakıyorum. Kek olmak üzere.
Haydi bakalım dolmalarımızı doldurmaya başlayalım artık.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake,
Ne oldu annem? Ne oldu kurbanım? Hadi gel artık içeri.
Tamam geldim.
Tamam hadi. Evet, şöyle yine su aldım. Nar ekşisi katıyorum biraz. Az bir şey daha tuz katacağım. Şöyle bir karıştıralım. Ziyan olmasın. Bayağı bir şey var çünkü.
Anne.
Canım. Ne oldu aşkım?
Çıkartsana üstüme. Çok terledim ya.
Tamam, hemen geldim. Bitti işim. Hı. Hemen geldim anneciğim. Eğlendin mi arkadaşlarınla?
Eğlendim eğlendim.
Harika.
Ama çok susadım.
Susadın. E hadi iç o zaman. Hemen şimdi seninle ilgileniyorum. İşim bitti benim. Ay.
Tarhanaya e, pilav yapmıyor musun?
Heh. Yaptım yaptım. Şimdi ısıtıyorum hatta. Yiyelim. Ben de acıktım.
Yine mi?
Ama, ama yiyeceğiz anneciğim, yememiz lazım.
Yine mi?
Ne demek yine mi? Sonra da çok güzel kek yaptım.
Birazcık küçük koyar mısın?
Kek ama şu an daha olmadı. Tamam balım. Evet. Tamam, hadi bakalım.
Nerede?
Kapatıyoruz. Evet, şimdi kekimiz ılıdı. Sosumuz ılıdı. Şöyle kürdan yardımıyla kekimizi deliyoruz. Ki sos her yere geçsin diye. Kek bu arada çok güzel pişti. Büyük borcamınız varsa onda da yapabilirsiniz. Benim büyük borcam annemde.
O yüzden bu daha kalın oldu. Daha büyük borcamla bu biraz daha ince olur. Evet, hadi bakalım. Oh, harika. Bol soslu. Şimdi bu bekledikçe çekecek de içine. Çok iyi oldu. Evet, şimdi yemeğimizi yedik. Üstüne tatlı keyfi. Bakar mısınız arkadaşlar, nasıl güzel. Çok harika. Bakın içine de çekmiş, ıslak ıslak, bol soslu. Mutlaka deneyin bunu. Tadı da çok güzel. Çocuklar da çok seviyor bu arada. Evet, dolmamız da artık olmuştur. Yeterince kaynadı. Çok güzel gözüküyor ya. Vallahi çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Artık altını kapatalım. Tamamdır. Bu arada brownie'den, ay bayağı karanlık. Brownie'den şöyle bir dilim kendime, bir dilim Oğuz Atay'a koydum. Arkadaşlar sosu bile şöyle arttı. Üstüne de şöyle sosundan gezdirdim. Efsane. Hatta dilimledim de ben bunu. Böyle e, misafir gelmeden önce de üzerlerine Hindistan cevizi koyabilirsiniz. Ya da şöyle e, dövülmüş fıstıklar oluyor, Antep fıstığı. Onlar da çok güzel olur. Bunu mutlaka deneyin. Gerçekten favori tatlınız olacak arkadaşlar. Bu arada filtre kahveyi de denedim. Makina efsane. O kadar güzel yaptık ki kahveyi anlatamam. Şunu da sonsuz tavsiye ediyorum. Starbucks'ın House Blend kahvesi arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli. Böyle çok sert sevmiyorsanız bu gayet işinizi görür. Çok da hoşunuza gider. E, filtre kahve makinesi almayı düşünenler Philips'i öneriyorum. Gerçekten çok güzelmiş. Çok beğendim. Temizliği de çok basit. Hemen bunu yıkıyorsunuz şu aparatını. Gayet pratik oluyor. Çok da lezzetli yaptı yani. Hem de çok kısa sürede yaptı. Mesela sabah uyanıyorsunuz, hemen bunu hazırlayın. Gerçekten yirmi dakikada, on beş yirmi dakikada kahveniz hazır. Kahveniz hazır. Bayağı kısa sürede yaptı. Bu kadar kısa sürede olmasını hiç beklemiyordum. Çok da lezzetli oldu. Bir tane tatlı kaşığı koydum. Sonra bunun e, ayarını da iki ile beş arası yazıyordu. Suyu da o kadar koydum. Zaten bir kupa kadar çıktı. Gayet yeterli oldu. Bilginiz olsun. Şu ikili bu ara favorim olacak gibi. Evet, evi bayağı bir düzenledim, derledim, topladım her yere. Bu arada dün T V bu geldi. Modemi değiştirdi. Eskiydi bayağı, bir de şu kutuyu değiştirdi. O da donuyordu. Sorun varmış zaten. İki sepet çamaşırı katladım. Ee, en son havlular şu anda yıkandı, kuruyor. Bir de Oğuz Ata'nın kıyafetleri var. İki posta. Onlar kaldı. Şimdi bu Şimdi bunları yerleştireceğim. Pek bir çamaşırım kalmıyor. O zaten de burada bir şeyler izliyor. Bir şeyler izliyor annem. Yarın okul var. Değil mi aşkım? Yarın okul var annem. Yarın okul var annem. Sigara böreği yapayım mı yarın sana? Okula. Ha? Uyku benim ya. Bezelye yedi benim oğlum. Tarhana yedi bir de. Tarhana yedi. Of. Senoş'um geldi. Şu anda çekmiyorum kendisini. <laughs> Yemek yiyoruz. Sadece el salla Senoş. Elini görsün. <laughs> Ve Ozat'ım. Kendimi göstereyim ya. Ve ben. Yemek hazır. Şimdi yemek yiyoruz. Sonra keyif yapacağız. Cips vesaire bir şeyler içeriz. Onu da gösteririm size. Şurada dolma var şimdi. Dolma da yiyeceğiz. Demirtaş. Halaş balliş. Hadi bakalım. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Şimdi üstümü değiştirdim. Anneme gidiyoruz. Kardeşim burada. Lahmacun söyledik. Annem mutfak dolaplarını değiştirdi. Size bahsetmiş miydim bilmiyorum. Kapaklarını değiştirdi. Çok güzel oldu. Onu gösteririm size. Hatta before after yapmak istiyordum ama hiç çekemedim öncesini. Resim koyarım. Ee, sonrası da çok güzel oldu. Yani böyle alternatif olarak düşünebilirsiniz. Şimdi her şey çok pahalı olduğu için. Şimdi sadece dolap kapaklarını değiştirdi var ya, çok iyi oldu. Kulpları falan mükemmel oldu. Melis de şu anda annemle. Oğuz işte orada. Melis bayağı bir şey arındırdı annemden. Attı falan. İhtiyaç sahiplerine de vereceğiz. Bayağı güzel. Sadeleşti mutfağı. Öyle şimdi markete gidiyoruz. İçecek alacağız. Yemek de söyledik. Zaten gidince çekerim size. Gösteririm. Bay bay. Bekar gezelim bu sene de bekar gezelim.
Yemiyor muyuz? Hamika. Masayı açarsa Dilara Sultan yiyecek.
Melo. <laughs> Ve yeni mutfak. Çok güzel oldu. Bakın evyeyi göstereyim size. Evye de böyle. Şu musluğumuz da yeni. Ama dolaplar var ya. Bakın çanak modeli oldu kulplar.
Melis, yavrum burası tam aslında ver.
Beyaz istedik.
Fincan falan da olur bak buraya.
Çok güzel oldu.
Ya, yani böyle bir şeyler mi koyacağım buraya?
Güle güle kullansın.
Ne koyacağım?
Sonra bu hemen şu dış kısımdaki ayakkabılı buraya aldık.
Buraya mı, buraya mı tencereye? Orada tabaklar var.
Öyle. Burada vardı. Onu da şuraya aldık.
Şeyler, eee kayıklar.
Bu da dayımlara gidiyor. Ocak şeyi. Arkadaşlar yemek yiyor muyuz? Çok güzel oldu. Ay o kadar güzel gözüküyor ki buradan.